Merhabalar güzel yürekli dostlar, ben Ferhan. Hep birlikte hayırlı evlat duası edelim mi? Ne dersiniz? Allah'ım, ellerimizi açtık, kapına geldik. Bizleri boş çevirme ya Rabbi. Allah'ım, bizi birbirinden güzel evlatlarla sevindirdin, nimetlendirdin, şefkatin en tatlısı ile tanıştırdın. Sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Onların emanet olduğunu, asıl sahiplerinin sen olduğunu bize unutturma ya Rabbi. Yavrularımızı daima senin kulun oldukları bilinciyle yaşat. Sana asi olmaktan onları yine sen koru Allah'ım. Emir ve yasaklarını gönüllerinde hiçbir sıkıntı duymadan tabi olmaya onları muvaffak eyle ya Rabbi. Allah'ım, bizlere hayırlı evlatlar ihsan eyle. Onların kendilerine ve başkalarına karşı faydalı olmalarını nasip eyle. Sana itaat etmeyi muvaffak kıl. İyilikleriyle bizi rızıklandır ya Rabbi. Allah'ım, yavrularımıza gözlerinin, gönüllerinin aydınlığı olacak, dinlerini takviye edecek, iki dünyada refakat edecek hayırlı eşler nasip eyle ya Rabbi. Senin verdiğin yeteneklere uygun, insanlara faydalı olacakları, helal rızık kazanabilecekleri hayırlı meslekler ve o mesleklere ulaştıracak hayırlı okullar nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, dünyayı çocuklarımız için nihai hedef yapma. Dünyaların ahiretini unutmadan yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Ey Hazreti Musa ve Hazreti Adem'in muallimi olan ve Hazreti Süleyman'a anlama kabiliyeti ihsan eden Allah'ım, onlara anlayış kabiliyeti ver ya Rabbi. Ey Hazreti Lokman'a hikmet ve güzel konuşma yeteneğini bahşeden Allah'ım, evlatlarımıza hikmet ve güzel konuşma yeteneğini bahşeyle ya Rabbi. Allah'ım, evlatlarımızı bilmediklerini öğret, unuttuklarını hatırlat, onlara göğün ve yerin bereketlerini aç. Sen duyan ve duaları kabul edensin ya Rabbi. Allah'ım, evlatlarımıza ezberleme kuvveti, çabuk anlama kabiliyeti ve zihin açıklığı ver ya Rabbi.
Allah'ım, hayatımda beni onların iyilikleriyle nimetlendir. Vefatımdan sonra da evlatlarımın hayır dualarıyla beni mesut eyle ya Rabbi. Allah'ım, evlatlarımızı sapanlardan ve saptıranlardan değil, doğru yolu gösteren ve doğru yolda olanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım, evlatlarımıza imanı sevdir ve onu gönülleriyle yerleştir. Günahı ve isyanı onlara çirkin göster. Senden başka kimseye muhtaç etme ya Rabbi. Allah'ım, gözümüzün nuru, evlerimizin neşesi, yavrularımızı dünyada ve ahirette en bol nasibi olan talihli kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım, yavrularımızı korku ve üzüntü çekmeyen has kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım, evlatlarımızın günahlarını bağışla, kalplerini temizle, temiz olan kalplerinin kirlenmesine müsaade etme. Namuslarını koru, onların ahlaklarını güzelleştir, kalplerini nur ve hikmetle doldur. Onları her türlü hayırlı nimete ehil kıl. Onların kalplerine hidayet ver ve insanların hidayetine vesile kıl ya Rabbi. Allah'ım, yavrularımızı seni daima zikreden ve kendilerini hayırla anılanlardan eyle. Onlara lütfunla muamele eyle ya Rabbi. Allah'ım, kalplerini camilere ve sana itaate bağla. Onları sana yönelen ve seni sevenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, evlatlarımızın kitabını ezberleyenlerden ve senin yolunda koşanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım, yavrularımıza ariflere bahşettiğin keşif kabiliyetini ver. Onları hikmet ve faydalı ilimle rızıklandır. Ahlaklarını sabır ve hoşgörüyle zinetlendir. Onlara takva ile ikramda bulun. Onlara afiyetler ihsan eyle. Onları koru, onları bağışla. Onlara hayırlı arkadaşlar nasip eyle. Kötü arkadaşlardan uzak eyle ya Rabbi. Allah'ım, yavrularımızı anne babasını hiçbir zaman üzmeyen, bir dediğini iki etmeyen, öf bile demekten çekinen has kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım, yavrularımızı ömürleri boyunca koru, hayırlı, sağlıklı ömürler nasip eyle, acılarını gösterme ya Rabbi. Allah'ım, O dehşetle azap gününde, kıyamet gününde azaptan kurtulmak için anne babalarının yavrularını fidye olarak vermek isteyeceği ve kabul edilmeyeceği o günde senin rızanı kazanmış bir şekilde sana gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, yavrularımızın kalbine senin ve sevgili Resulünün sevgisini yerleştir. Senin sevgine yaklaştıracak her çeşit ameli sevdir ya Rabbi. Allah'ım, evlatlarımızı sana karşı tevazu gösterip yücelttiklerinden senin heybetine boyun eğip seni kazananlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım, evlatlarımıza geniş rahmetinden helal rızık kapılarını aç. Haramlardan uzak eyle. Senden başkasına dost edinmelerini fırsat verme ya Rabbi. Allah'ım, yavrularımızı her türlü fuhşiyattan, musibetlerden, depremlerden, açık ve gizli fitnelerden uzak eyle. Onları kötü arkadaşlardan uzak eyle. Onları zinadan uzak eyle. Onları her türlü uyuşturucudan, içkiden, kumardan muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım, evlatlarımızı hastalıklardan, devasız dertlerden koru ya Rabbi. Allah'ım, bela ve musibetlerin sağanak sağanak yağdığı şu ahır zamanda bizleri ve yavrularımızı her türlü afattan emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım, yavrularımızı kötü insanların şerrinden koru. Ansızın karşılaştıkları ve ne yapacaklarını bilmedikleri öyle bir zamanda canından ve malından emin eyle ya Rabbi. Allah'ım, evlatlarımızın zihinlerini her türlü boş şeylerden arındır, akıllı ve ferasetli davranmalarını ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, nefislerinin ve arzularının azgın isteklerine uyduklarında onları doğru yola ilet. Kaldırıp götüremeyecekleri imtihanlarla sınama ya Rabbi. Ey günahları çok bağışlayan, gaffar olan Allah'ım! Senin kudretinin üzerinde bir güç yoktur. Biz evlatlarımıza yetemediğimizde sen yet ya Rabbi. Biz onları tamamlayamadığımızda sen tamamla ya Rabbi. Biz onları duyamadığımızda sen duy ya Rabbi. Allah'ım, yavrularımızı affet, onları doğru yola ilettikten sonra kalplerini eğriltme. Onlara tarafından rahmet bağışla.
Onları rahmet kanallarının altına al, onları iki cihanda koruduğun, kayırdığın kullarından eyle. Onlara iki cihan saadeti nasip eyle. Sıhhat ve afiyet içinde sana ve senin rızana uygun ameller yaparak ömürlerine bereket ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım, zayıf olanlarına güç ve kuvvet ver. Akıllarına, ruhlarına, bedenlerine, kalplerine ve tüm organlarına sıhhat ve afiyet ver ya Rabbi. Allah'ım, evlatlarımızın nefislerini takvaya ve arınmaya bahşet. İmanları ebeden ve daim eyle. Onlara aklı selimle davranmayı ilham eyle ya Rabbi. Allah'ım, evlatlarımızı iyilerden, takva sahibi, basiretli, söz dinleyen, nasihat eden, seni ve dostlarını seven, düşmanlarını buğz eden kimselerden eyle. Onları anne baba sözü dinleyenlerden eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kamil ahlakıyla ahlaklanan ve onun sünnetine uyanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım, evlatlarımızı ve bizleri helal rızkı olanlardan, zilletten sana sığınanlardan, adaletinle zulme maruz kalmayanlardan, rahmetinle belalardan uzak olanlardan, takva sahibi kılmanla günahlardan ve hatalardan korunanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım, bizleri, çocuklarımızı ve neslimizi kabir azabından ve Deccal'in fitnesinden koru ya Rabbi. Allah'ım, yavrularımızı rahmet nazarınla bak. Nazar ve haset edenlerden, tüm yarattıklarının şerrinden koru ya Rabbi. Ya Rabbi, bizler senin aciz ve günahkar kullarınız. Bizim hatalarımızdan dolayı bizleri evlatlarımızla sınama ya Rabbi. Kalbimde olup da dilime ulaşamayan içimdeki duaları sana arz ediyorum. Bilip söyleyemediğim, düşünüp dile getiremediğim ne varsa ne olur kabul eyle ya Rabbi. Yavrularımız için uykusuz kaldığım geceler hürmetine, onlara bir şey olmasın diye gecemizi gündüzümüzü kattığımız günler hürmetine, sana dua, dua yalvarıp döktüğümüz gözyaşlar hürmetine, sevgili Habibinin hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin, amin. Sonsuz keremine binlerce şükürler olsun. Güzel yürekli dostlar, benden başlayarak herkese, bütüne şifa olsun. Sevgiler.